Birleşmiş Milletler raporuna göre dünya nüfusu bu yıl 8 milyara ulaşacak. Verilere göre Hindistan 2023'te dünyanın en kalabalık ülkesi olarak Çin'i geride bırakacak.
Birleşmiş Milletler raporuna göre dünya nüfusu bu yıl 8 milyara ulaşacak. Araştırmaya göre ölüm hızındaki yavaşlama nedeniyle dünya nüfusunun 4 ay içinde 8 milyara, 2030'da 8,5 milyara ve 2100'de 10,4 milyara ulaşacağı tahmin ediliyor. Tahminlere göre dünya nüfusu 1950'den bu yana en yavaş artış hızında büyüyor. Verilere göre Hindistan 2023'te dünyanın en kalabalık ülkesi olarak Çin'i geride bırakacak. 2021'de dünya nüfusunda ortalama doğurganlık oranı kadın başına 2,3 doğum olarak gerçekleşti. Küresel doğurganlığın 2050'de kadın başına 2,1 doğuma düşmesi bekleniyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün Covid-19 salgını nedeniyle Ocak 2020 ve Aralık 2021 tarihleri arasında yaklaşık 14,9 milyon insanın hayatını kaybettiğini hatırlatan yeni Birleşmiş Milletler raporu, salgın dolayısıyla küresel ömür beklentisinin de azaldığına dikkat çekti. Beklenen ömür uzunluğu 2019 yılında 72,6 iken salgın dolayısıyla 2021'de 71 yıla düştü. Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu 2050 yılına kadar küresel nüfus artışının yarısından fazlasının 8 ülke tarafından gerçekleştirileceğini belirtti. Rapordaki diğer önemli bulguya göre dünya nüfusunun 7 milyardan 8 milyara ulaşması yaklaşık 12 yıl sürdü. 2037'ye kadar nüfusun 1 milyar daha artacağı tahmin ediliyor. 10 ülke nüfus artışının yarısından fazlasına katkıda bulundu. Hindistan en büyük katkıyı yapan ülke olurken onu Çin ve Nijerya izledi. Afrika ve Asya 2037'ye kadar nüfus artışını yönlendirecek.